Size emaneten verilmiş bir kazan olsa, genelde fıkrada kazan var, emanet olarak verilen, bu kazanı aynı zamanda ben de kullanabilir miyim bende durduğu sürece? Veya emanet eden kişi doğrudan bunu kullanabilirsin diye emanet etse, bilahare kazanını almak istediğinde kazan, kazan olarak kullanıldığı salahiyetle birlikte, çünkü onu da devretti, geri verildiği zaman e, bir sakıncası olmaz ve o kişi bunu yerine vermek, tekrar geri vermek suretiyle emanete riayet etmiş olur. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Cenab-ı Hak emanete ve ahde riayeti, yani gözetmeyi müminlerin bir özelliği olarak saydı. Müminler kendilerine tevdi edilen emanetleri, bu bazen para olur, bir miktar para bıraktı. Bu parayı vakti zamanı gelince geri vermemiz lazım. Bu para bizde kaldığı sürece emaneten hiç kullanılmaksızın mı duracak gözde? Yoksa bu arada ben bunu kullanabilir miyim? Buna da yine emaneti bırakan kişi karar verir. Eğer derse ki kullanabilirsin, kullanır ama günü gelince o emaneti geri vermek zorunda. Cenab-ı Hak وَاِنَّ مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ, ehli kitaptan öylesi var ki men in te'menhu, ona emanet etsen, bi kıntarin, bir kıntar emanet etsen, çok para demek, aşırı, tonlarca para, yuaddihi ileyk, onu sana eda eder, yani geri almak istediğinde geri verir. Ehli kitaptan böyle emanete riayet eden kimseler de vardır. Yani hepsi büsbütün işe yaramaz, kötü değiller. Nitekim içlerinden peyderpey iman edenler elbette bu haslarından, iyilerinden iman ediyor. O yüzden Cenab-ı Hak leysu seva, hepsi bir değil, hepsi eşit değil, hepsine aynı muameleyi yapmayın. وَمِنْ لَيْسُوا سَوَاء مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ أُمَّةٌ قَائِمَةٌ يَتْلُونَ آيَاتِ اللّٰهِ آنَاءَ اللَّيْلِ وَهُمْ يَسْجُدُونَ. İçlerinde Allah'ın kitabını gecenin derinliklerinde okuyup secdeye kapananlar var. Böyle dini öğrenmeye çalışan, İslam'a yakınlaşan, belki İslam olmuş ama henüz İslam'ını belli sebeplerden ötürü ilan etmemiş bulunan böyle karakterli kimseler de var. Ama tabii çoğunluğu ve aksaruhum fâsikun, çoğunluk fasık. Fakat azınlığın bile öyle olması, az sayıda öyle kimselerin bile bulunması, onları bizim genel manada hedef kitlemiz olarak tayin etmemize yetiyor. Oradan sürekli insan kazanıyoruz. Dün bizim de geçmişimizde atalarımız, hatta sahabe-i kiramın bile geçmişi kafirler idi. Onlar Müslüman olarak Cenab-ı Hakk'ın nimetine nasıl erdilerse, Cenab-ı Hak كَذَٰلِكَ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلُ, siz de öncesinde onlar gibiydiniz. فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ, Allah size lütufta bulundu. Şu halde hedef kitleye özen gösterilir, dikkat edilir. Onlardan onlara güzel örnek olunur, hikmetle, öğütle onlar çağrılır ki Allah Azze ve Celle'nin onlar da bu iman bahtiyarlığına muvaffak olsunlar. Cenab-ı Hak minhum ve min ehlil kitabi men in ta'menhu biqintarin yuaddihi ileyk. Kıntar versen çok para, sana onu eda eder. Ve minhum, yine onlardan öylesi var ki men in ta'menhu bidinarin. Ona bir dinar versen, fazla değil. Bir dinarin la yuaddihi ileyk. Onu sana eda etmeye yanaşmaz. Ma dumte aleyhi kaima. İlla onun böyle tepesine binmen lazım. Peşini kovalaman lazım. Nerede bu bizim dinar diye illa istemen lazım. Ancak öyle belki alabilirsin. Dolayısıyla bu kendisine emanet edilen bir miktar paranın geri eda edilmesi üzerinden Cenab-ı Hak ehli kitabı anlatıyorsa, o zaman bu bir karakter meselesidir. Ve böyle karakterli kimseler Allah katında iyi olarak bilinir ve Cenab-ı Hak böyle iyi bildiklerine hidayetini işittirir, vahyini işittirir, kelamını işittirir. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Onlara işittirdiği bu hayır, bu işittirdiği vahiy üzerinden onları hidayete muvaffak kılar. O yüzden Resulullah insanlar madenler gibidir. خِيَارُكُمْ fil cahiliyeti خِيَارُكُمْ fil islam. Cahiliye dönemindeki iyileriniz işte İslam'da da şimdi iyileriniz oldular. O bakımdan emanete riayet müminlerin bir sorumluluğu, bir özelliği, Cenab-ı Hakk'a karşı yükümlülüklerinin de bir parçasıdır. Peki emanet en genel manasıyla böyle bir metanın bırakılması, daha geniş konuşursak yetkinin, görevin, ondan sonra her türlü imkanın tevdi edilmesi. O yüzden Cenab-ı Hak en genel manada e, irade dediğimiz yetkinin e, teklifini göklere, yere, ondan sonra her şeye, cibala, dağlara sunduğunda, arz ettiğinde de adına emanet koydu. İnna aradna'l emanete, biz emaneti arz ettik. Yani ister misiniz diye. Ales-semavati vel-ardi vel-cibali, göklere, yere, dağlara. Tabi bugün bunlar gökler, yer, dağ. Ama vaktiyle Allah Azze ve Celle arz ettiğinde insanlar da var bunun içinde, gökler, yer içindekiler. Çünkü ayrıca sayılmadı, insanlar da onların içerisinde. فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا Yüklenmekten kaçındılar. وَحَمَلَهَا الْاِنْسَانِ İnsan yüklendi. Dolayısıyla bu yüklenmiş bulunan bizler insan olarak hayata geldik. Onlar öyle dağlar, taşlar ve iradesiz kaldılar. Bu emaneti, yani belirli bir süre bu yetkiyi, belirli bir süre bu imkanı yüklenmeye yanaşmadılar. O zaman bizde var olan Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği sınırlı bir süre verdiği bu yetkiyi emanet olarak taşıyoruz. O zaman demin konuştuğumuz örneklerden bakarsak bizde bu yetki emanet olarak duruyorsa kullanımı da Cenab-ı Hakk'ın bıraktığı ölçüler üzere olmak zorundadır. Yani şöyle şöyle kullanabilirsin dediği zaman o öyle öyle kullanılabilir. O yüzden Cenab-ı Hak bize verdiği bu iradeyle bu hayat nimetini yaşatırken olurlarımızı olmazlarımızı gösterdi. Helallerimizi hel haramlarımızı gösterdi. Çünkü kendi verdiği bir imkanı, onun verdiği bir soluğu, bir nefesi, bir iradeyi, bir hayatı yaşıyoruz. Ve bu bir süreliğine emaneten yaşıyoruz. Verdiğimiz tepkilerde irademizi onun istediği şekilde kullanırsak bu emanete vefa olur. Bunu bu şekilde kullanmazsak hıyanet olur. O yüzden Allah Azze ve Celle la tahunullaha, Allah'a hıyanet etmeyin. Ve rasula ve Rasule hıyanet etmeyin. Ve tahunu emanatikum, emanetlerinize hıyanet etmiş olursunuz. Allah Azze ve Celle'nin sizdeki bu emanetleri Cenab-ı Hakk'a karşı vefayı gerektirdiği gibi Allah Azze ve Celle'nin aranızdaki emanetleri de فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اُؤْتُمِنَ اَمَانَتَهُ, kendisine emanet verilmiş olan kişi emanetini eda etsin. Onu korusun, sonra da sahibine vakti gelince istediğinde geri versin. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda hayat aslında bir emanet süreçtir. Ve bu emanet süreçte her türlü nimeti Cenab-ı Hakk'ın istediği, serbest bıraktıkları istediğimiz gibi yapabiliriz. Yani adam kazanı bırakmış, istediğin gibi kullan demiş. İstersen teker olarak kullanırsın. Ama sadece yemek pişir, dikkat et, sadece et pişir, başka bir şey kaynatma onda vesaire dediyse onun dediği gibi yapmak zorundasın. Çünkü onun mülkü sana emaneten vermiş.
Yahut baştan hiç kabul etmeyecektin. Cenab-ı Hak o yüzden arz etti. Kabul etmeyenler etmedi. Edenler emanete ve emanetin sorumluluğuna maruz kaldılar. Bizler hayata kabul edenler olarak, insanlar olarak geldik. İnna aradna el-emanete ale's-semavati ve'l-ardı ve'l-cibali fe'ebeyne en yahmilnaha ve eşfakna minha. Çekindiler. Niye? Çünkü bunun bir sonucu, emanete hıyanet edenler sonsuz bir azaba, emanete vefa gösterenler sonsuz bir ödüle. Ama her halükarda sonsuzlaşmaya, artık yok edilmeyecekler. Ki varlıklar Cenab-ı Hak'tan yok edilmemeyi umar, ortadan kaldırılmamayı. Allah Azze ve Celle bunu böyle bir imtihan ile, hikmetiyle böyle bir şeye bağladı. Sebepsiz yere değil. Sen sonsuz nimet üzere. Ya Rabbi niye on, niye ben değil? Allah Azze ve Celle abesle iştigal etmez. Bizi yaratması da abes değildir. Hikmeti var bunun. O hikmet nedir? Buna sonsuz bir gelecekte mutluluk verdiği zaman bir hikmetle, buna sonsuz bir gelecekte azap verdiği zaman bu da bir hikmetle. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ, helak olan da beyine üzere bir kanıtla anlamlı helak oluyor. Cehennemi dolaşsanız, konuşsanız, dinleseniz dünyadaki hallerini, Allah bilmiş de sizi buraya koymuş, tam da bunu hak etmişsiniz diyeceğimiz kimseler var. Cenneti gezip dolaşsak da Allah bilmiş de sizi buraya lütfen yerleştirmiş, buna uygun düşen, buna efendim ee, şey teşkil eden, mazeret teşkil eden güzel amelleriniz var. Hiçbir zaman hak etmez hiçbir amel cenneti. Dolayısıyla bu emaneti bu dünyada döndürüyoruz. O yüzden insanımız çok güzel söylemiş. Nasılsın, iyisin? Emaneti taşıyoruz diyor. Emaneti taşıyoruz. O zaman emanete riayet etmek başta Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğumuzdur. Allah Azze ve Celle'nin namaza çağırdığında bu emanete riayetin bir gereğidir. Cenab-ı Hak bu emanete içkiyi, alkolü sokma demesi ve kişinin buna riayet etmesi de bir emanete karşı sorumluluktur. Canımız, Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği kuvvet bile doğru yerde kullanmak, cihad ederek hak yolunda kullanmak emanetin gereğidir. Onu batıl yolda kullanmak, götürüp yanlış işler yapmak onunla, bu da emanete riayetsizlik olur. O yüzden Hazreti Musa aleyhisselam gücüyle, Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği o güçle bir adamı istemeyerek de olsa katledince Allah Azze ve Celle'den bağışlanma diledi, mağfiret diledi. Sonra dedi ki ya Rabbi bana verdiğin bu nimeti bir daha yanlış yerde kullanmayacağım. Rabbi bima en'amte aleyye felen akuna zahiran lil mucrimin. Ya Rabbi verdiğin bu nimetle Kalkıp mücrimlere destek çıkmayacağım. Nimet senin, götürüp mücrimlere destek çıkıyorum. Halbuki sen mücrimleri sevmiyorsun. Sen batılı ve batılın cürümlerini sevmezsin. Bense gittim şeytanı sevindiren قَالَ هَذَا مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ Dedi ki bu şeytanın amelinden olsa gerek. O beni buna fitledi, yaptırdı. O bakımdan Hazreti Musa aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın nimetleri üzerinden, bütün nimetleri üzerinden dedi ki ya Rabbi hepsi senin bana bir emanetin ve ben kalkıp bunları yanlış kullanmayacağım. Demek ki hayat esasen Cenab-ı Hakk'ın bize bir emaneti ve irademizle bu emaneti taşıyoruz. Doğru kullanmakla yükümlüyüz. Cenab-ı Hak önümüze emaneti kötü kullanmanın da iyi kullanmanın da yolunu açtı. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Kötü de kullanabilirsin, irade zaten alternatif olmazsa irade olmaz, mecburi istikamet olur. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Fucurunu da takvasını da Allah Azze ve Celle her kişiye ilham etti. Böylece irade dediğimiz serbestlik oluştu. İşte buna halife denir. Çünkü yetki devri, kendisine belli bir sınırlı yetki yapın verilmiş ki o yetkiyi kullansın. Ya Davudu, ey Davud, inna cealnâke halifeten fil ardı, biz seni yeryüzünde halife kıldık. Peki yani yetki verdik emaneten. O zaman her iki ihtimalde olmalı. Cenab-ı Hak dedi ki fahkum beynen nâsi bil hakki. Dolayısıyla insanlar arasında hak ile hükmet. Onları hak üzere yönet. وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى. Ama sakın hevaya, arzuya uyma. فَيُضِلَّكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Seni Allah'ın yolundan saptırır. Bakın hem doğru istikamet hem yanlış. İrade böyle bir şey. Yetki verilmesi emaneten de olsa kişinin halife kılınması her iki ihtimali barındırıyor. Hazreti Musa aleyhisselam Harun kardeşine yetkiyi bir süreliğine devredince dolayısıyla onu halifesi edindi, yetki devrinde bulundu. Dedi ki uhlufni fi kavmi, bu da emaneten, uhlufni fi kavmi, kavmimde benim e, adıma halife ol, bu yetkileri sana devrediyorum. Ve aslih, ona da hemen hem doğru yolu gösterdi hem yanlış yolu. Ve aslih, ıslah edici ol. Sana bu görevi emanet olarak veriyorum. Görev veriyor. Görev vermek, emanet vermek demektir. Bir süreliğine ona yetkiyi veriyorsunuz. Herhangi bir makama vesaire yetkilendirirken de öyle. O imkanı ona veriyorsunuz, öğüt de vermeniz lazım. Ve aslih, yolu göstermeniz, irade sahibi iyi de yapabilir, kötü de yapabilir.
Dedi ki ve aslih, sen benim halifem ol. Ve aslih, bu alanda, bu konuda yetkiyi sana devrediyorum. Ve aslih, ıslah edici ol. Hep iyisini, iyisi, daha iyisini yapmaya çalış. Günden güne daha iyisini yap. Ve aslih ve la tettebi' sebilel mufsidin. Ama sakın ha fesatçıların peşine düşme, onların ardına gitme, onların yolunu izleme. Yine halife, yine doğru yol, yine yanlış yol. Aynı şeyi Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e ilk baştan irade yetkisini verirken de söyledi. İnni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife var ediyorum. Allah Azze ve Celle cennetteki süreçten sonra onu yeryüzüne indirdiğinde ne dedi? İmmâ ye'tiyennekum minni huden. Benden size hidayet geldikçe femen itteba'a hudaya, hidayetime uyanlar felâ yadillu ve lâ yeşkâ. Onlar bedbaht olmazlar, yoldan çıkmazlar ama bu doğru yol. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, benim hatırlatmalarımdan yüz çevirenler, onlar için de فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ, onlar için de sıkıntılı bir geçim ve ahirette de büyük bir azap vardır. Dolayısıyla emanetin iyiye kullanımı ve kötüye kullanımı söz konusudur. Dünyada insanlar birbirlerine emanet verdikleri takdirde emanetleri geri aldıkları zaman iyi, doğru yönde kullanımı iyi kullanmış, emanete bir zayiat vermemiş diye ödüllendirmezler. Aa, emanetimi iyi kullanmışsın. Karşı taraf, her iki taraf memnun, teşekkür ederiz, geri ver. Ama Allah Azze ve Celle bize verdiği emaneti iyi kullandığımız zaman Cenab-ı Hak şakurdur, karşılığında sonsuz bir gelecek veriyor. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin orantısız vermesi, şakur. Halbuki emanetin hakkıdır zaten iyiye kullanım. Allah Azze ve Celle'nin verdiği bedenin hakkıdır zaten ona saygılı davranmak. Onun bu bedende bizden beklediklerini yapmak. Allah hiçbir şey vermeyeydi bunun karşılığında, yine bize büyük bir hayat lütfetmiş olurdu. Bu emanet olağanüstü hayatı tattırması ve yaşatması. Öylece kapatınca da biz ona minnettar kalırdık. Ama Allah Azze ve Celle emaneti düzgün kullanımımızdan ötürü bize sonsuz bir mutluluk ve gelecek vaat ediyor. Emaneti kötüye kullananlara, bile bile Allah Azze ve Celle'yi mülkün sahibini mülkünde tanımayanlara, reddedip inkar edenlere, onlara da Cenab-ı Hak sonsuz bir azabı. Baştan emaneti sunarken bunu söyledi. Gökler ve yer dediler ki biz bu emaneti almayalım. Sana karşı saygısızlık yapmayı, seni göz ardı etmeyi biz aklımızdan bile geçiremiyoruz. Bunun neticesi çok ağır olur. Biz hiç girmesek ya Rabbi, Cenab-ı Hak zorlamadı. Kabul edenler bizler insan olarak bu hayatın içerisine geldik. Dolayısıyla emanet fikri bizim hayat yolculuğumuzun başından sonuna olan bir şey.
O zaman bir kimse bize bir şey emanet olarak verdiyse, yatayda, insanlar arasında, komşudan, iş arkadaşından, değil mi? Böyle emanetler oluyor, bırakıyor. Sonra vakti zamanında gelip istediğinde adam inkar edebiliyor. Verdim yana sana, kaç kere vereceğim diyebiliyor. Bunlar hainler. Allah'ın ona verdiği iradeyi yanlış kullanıyor. Bir başkasının emanetini gasp ediyor. Cenab-ı Hak لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Aranızda malları batıl yollarla yemeyin dedi. Adamın hakkı geri vereceksin. Yoksa Allah Azze ve Celle'nin huzurunda bunun hesabını verirsin. Emaneti genel manası itibariyle konuştuğumuz, yetki devri olarak anladığımız ve bizlere devredilen yetkiyi hangi görevde, makamda, mevkide olursak olalım, hakkıyla o görev tanımına uygun olarak yapmamız, Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluğumuzun bir parçasıdır. Çünkü bütün görevler Cenab-ı Hakk'ın yüklediği hayat emanetinin bir parçasıdır. Dolayısıyla hepsi de Cenab-ı Hakk'ın olurları ve olmazları sınırı içinde kalır. Yani hiçbir görev tanımı Allah Azze ve Celle'ye karşı masiyeti barındıramaz. Hiçbir görev tanımı Cenab-ı Hakk'a karşı e, inkarı, onu göz ardı etmeyi e, kapsayamaz. Bir kira sözleşmesi bile veya bir nikah akdi bile Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu canla, bu emanetle hayatın içerisinde yaşandığına göre Cenab-ı Hakk'ın genel çerçevesi içerisinde kalan kullar arasındaki ayrıntıları tanzim eder ve kişiler buna riayet ederler, onu da Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarının bir parçası olarak görürler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlerine ve ahitlerine riayet eden kimselerdir. O zaman demek ki kişiye tevdi edilen bir iş yerinde işçilerin başında duran, formen olan, şube müdürü olan, bir kamu kurumunda benzeri görevler vesaire yapan kimselerin bu görevleri hakkıyla yapmaları, kendilerine tevdi edilen emaneti hakkıyla yerine getirmeleri sorumluluklarının bir parçasıdır. Allah müminleri emanetlere riayet eden kimseler dedi. Orada altmış milyonun, seksen milyonun bir emtiası, malı, malı, mülkü, efendim kalemine varıncaya kadar bilgisayarı vesaire hepsi bir emanet olarak tevdi edilmiş ve hepsi yine beklenen görevleri ifa etmek üzere sorumlulukla kullanılması gereken şeyler. Benzer şekilde görevlerin ifa edilmesi, hakkıyla mesainin ifa edilmesine varıncaya kadar.